Bir arkasını göstersene bana.
Müthiş. Müthiş.
<laughs> Hiç bu kadar yakışacağını tahmin etmemiştim.
Çok iyi be. Bayıldım. Şey, şimdi bu inanılmaz insan bana bu inanılmaz paketi verdi. Şimdi bakalım ne çıkacak.
Tam senlik.
Evet, paketin içinden kimonoya bakın ya. Woohoo! Yes.
Tam senlik.
Neler yapayım?
Kaldırmaya çalış. Ya.
Evet sayın seyirciler.
Ya. Sen Efe, Efe gel.
Şu anda küçük bir kız.
Sen kaldırmaya çalış. Buradan tut. Buradan tut. Kaldırmaya çalış. Ya. Şimdi bu abiler bütün gün omuzunda taşıyorlar o kamerayı.
Aa!
Hı hı.
Tamam mı?
Ama ben biraz taşıdım. Ondan daha ileri yaptım.
Ya.
Evet. Kerem Bürsin'in e, pedagojik gelişime olan katkısı için teşekkür ediyor.
Hazır mıyız?
Başarılarının devamı diliyor. Altun abi bir şey demeyecek misin? Şu fotoğraf nedir? Benim bütün motivasyonum falan kayboldu şu an ya. Nasıl oynayacağım ben şu hali gördükten sonra?
Benim de bütün şeyim gitti yani.
Tam bir moda ikonusun.
Abi çünkü her yer şahane pazar gibi olduğu için bastığım yere dikkat ediyorum.
Şahane pazar mı?
Evet, böyle pat diye içeri atlıyordum da şey oluyordu ya.
Nereden aklına geldi bu? Şurada bardak dizelim.
Süheyl Behzat. Hadi bakalım.
Elçin. Bu çoraplarla sen çalma kapımı.
Ay, espri yaptı Kazım, gülmek lazım. Ha.
Hepsi bende bir şey. Kollarında olmak şimdi nasıl da senden ya böyle habersiz.
İyi alıştık.
Kör bir kurşunla vursalar bile bedenini, kurşundan bile kıskanmaya devam ederim seni. Çünkü seven kıskanır. Gel benim sevda.
Ve benim adım da Kaan.
Ve?
Ayşe değil.
Bu mu? O değil lan.
Ayşe kızımız.
Üçüncü bölüm.
Ya.
Şu şu.
Herkese gösterelim mi?
Evet.
Gel. Bom, bom, bom. Bir daha. Bom, bom, bom. Sap.
Sap. Hazır mıyız?
Evet.
Neye hazır mıyız ya?
Sen çal kapımı.
Ne zaman?
Saat sekizde.
Ama ne zaman, hangi gün? Bu akşam.
Bu akşam.
<laughs> Bu akşam.
Bu akşam değil mi? Ne yapayım?
Kaldırmaya çalış. Ya.
Evet sayın seyirciler.
Ya.
Şu anda küçük bir kız.
Efe, Efe gel. Sen kaldırmaya çalış. Buradan tut, buradan tut, kaldırmaya çalış. Ya. Şimdi bu abiler bütün gün omuzunda taşıyorlar o kamerayı.
Aa!
Hı hı.
Tamam mı?
Ama ben biraz taşıdım. Ondan daha ileri yaptım.
Evet.
Hazır.
Kerem Bürsin'in e, pedagojik gelişime olan katkısı için teşekkür ediyor. Başarı devam.
Ne yapayım?
Kaldırmaya çalış.